Merhaba arkadaşlar, Geleceğin Yıldızları Rebuild videosuna hepiniz hoş geldiniz. Future Stars yani Geleceğin Yıldızları. Karşımızda şöyle bir takım var arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bu takım böyle genç oyunculardan oluşuyor. Geleceğin yıldızlarından oluşuyor ve reytingleri de oldukça yüksek. Vlahovic doksan üç, Bellingham doksan üç, Ferran Torres doksan iki, Trincao var. Bu takımda ayrıca Ianis Hagi da var. Elif Elmas seksen yedi. Şimdi bu videoda bu takımla hem Şampiyonlar Ligi kazanmaya çalışacağız. Takımımız Slavia Prag ama biz Premier Lig'deyiz. Şu şekilde görebilirsiniz. Premier Ligi de kazanmaya çalışacağız. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Ayrıca bütün oyuncularımıza Macar uyruğu verdim ki onları bir araya bir milli takımda toplayabilelim diye. Burada amacımız nedir? Onlarla Dünya Kupası da kazanmaya çalışacağız. İkinci sezonun başında biliyorsunuz Dünya Kupası geliyor. Bu geleceğin yıldızları bakalım Dünya Kupası kazanabilecek mi onu göreceğiz. Şimdi bu fikir aklıma nereden geldi diyecekseniz ve bu reytingler nereden geliyor diye merak ediyorsanız FIFA Ultimate Team'de yeni bir etkinlik var. Geleceğin Yıldızları Future Stars etkinliği ve bu reytinglerde artık genç oyuncuların kartları çıkıyor. Bu çocuklar bu videoyu yüklediğimde bilmiyorum hala paketlerde olur mu ama görevleri de var. Oynayıp da onların bazılarını kazanabileceğiniz görevler var. Onları yapabilirsiniz. Yalnız geleceğin yıldızları arasında nedense hiçbir kaleci yok. Ben de Unai Simon'u aldım. Unai Simon bu sezon en sağlam performans gösteren genç yaştaki kalecilerden bir tanesi. Böyle büyük bir takımda olmayan. Mesela Ramsdale daha iyi performans gösteriyor yanılmıyorsam istatistiklerine bakarsanız. Ama o Arsenal'de. Donnarumma da iyi ama o da Paris Saint-Germain'de. Unai Simon Atletik Bilbao'nun kalecisi ve onlar onuncular. Aynı anda İspanya milli takımının kalecisi biraz daha yaşlı, hani geleceğin yıldızlığı da kalmamış olabilir ama ben onu seksen dokuz reytinge getirdim ve kalecimiz olarak seçtim. Yedek kaleci de Robert Sanchez. O da Brighton'ın kalecisi. Onun da performansı doksan dakika başına yenilen gol sayısına falan bakarsanız üstün düzeyde. Onları biraz araştırıp seçtim. Şimdi ayrıca oyuncuların mevkilerini incelersek Trincao sağ kanat, Pedro Porro sağ orta saha oynayabiliyor seksen dokuz reytingde. Chalobah'nın M D O'su da vardı ama ben stoper olanını seçtim. O yüzden Chalobah stoper, Konate stoper, kaptanlığı Bellingham'a verelim doksan üç reytingde. En yüksek reytingli zaten Bellingham. Saliba, bu adamların hepsi zaten hızlı. Bunlarla felaket maçlar yaparız. Bir Şampiyonlar Ligi finali oynayacağım. Bir de Dünya Kupası finaline ulaşabilirsek onu oynayacağım. Ama Şampiyonlar Ligi finaline ulaşana kadar devam edeceğiz buna. Dünya Kupası finaline gidebilirsek de onu da oynayacağız. Bunun haricinde diğer oyuncuları da görüyorsunuz. Elif Elmas da var, Ianis Hagi da var. Şimdi ara transferi atlayacağım ama öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ın yerine yerleştirdim kendimizi. Villarreal, Atalanta ve Young Boys.
Ara transfer dönemine geçelim bakalım gruptan çıkabiliyor muyuz? Ara transfer dönemine simüle ederken de arkadaşlar beş bin like'a getirebilirsek bu videoyu like butonuna basmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Ve ocağın biri geldi. Premier Lig'de ikinciyiz. Manchester City'yi geçememiş bu takım. Vay be. En çok gol atanız, en az gol yiyen değiliz. Acaba taktikten mi öyle? Şampiyonlar Ligi grubumuzdan da zar zor çıkmışız. Bu nasıl iş ya? İkinci olmuşuz, çıkmışız yani ama Real Madrid ilk tur. Bir performanslara göz atalım. Gol krallığında De Bruyne lider. Bizden Brahim on bir gol, Vlahovic on bir gol. Smith Rowe'un altı asisti var. Lider değil ama. Unai Simon'un da dört tane gol yenmeyen maçı var. İkinci. Reytinglerde bir güncellenme var mı bilmiyorum. Kim en çok oynatılmış ona da bakacağız. Sanırım herkesin potansiyeli varsayılan reytingi. Çünkü hani potansiyeline ulaşmışlar varsayıyoruz. Tüm maçlara Unai Simon çıkmış kalede. Vlahovic yirmi sekiz maçta on sekiz gol atmış, bir asist. En verimli oyuncumuz bu ikisi. Brahim'le Vlahovic. Smith Rowe da oldukça verimliymiş. Ianis Hagi yirmi bir maça çıkmış. altı gol beş asist. Şimdi Ianis Hagi'nin oynama sebebi şu olabilir. Şu mevkiyi ben O F yapmıştım. Hani iki tane O F'miz var. Bir Ramos var. Benfica'nın forveti. Bir de Ianis Hagi var. Hani onlar da belki fırsat bulabilirler diye. Ki bulmuş Ianis Hagi. altı gol beş asist gayet iyi. Pedro Porro da sağ orta saha oynamış full. Sağ kanat. yirmi yedi maça çıkmış. Ferran Torres yedek santrfor dört gol iki asist. Ramos da biraz oynamış üç gol üç asist. Damsgaard da sol kanatta biraz oynatılmış. İyi, herkes oynatılmış yani. Trincao mesela yedeklerde kalmış. Pedro Porro sağ orta saha full. Sven Botman da bayağı maça çıkmış. Oynatılmayan kim var abi? Joao Pedro. <laughs> Koçum benim ya. Zavallım. Elif Elmas sekiz maç sadece ama ondan az oynayanlar da var. Tomiyasu, Gakpo bunlar daha az oynamışlar. Şimdi o halde ilk maçımıza geçelim Real Madrid'e karşı. Şimdi madem Pedro Porro oynatılıyor, ben de onu oynatacağım. Buraya sağ orta saha diyeceğim üstelik. Ianis Hagi de iyi performans sergilemiş. Onu da oynatalım. Kalecimiz Unai Simon doksan bir olmuş bu arada. Çünkü ben onun potansiyeli doksan dört yapmıştım ya da doksan üç. Rakibimiz Real Madrid. Bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Pek de bir değişiklik yok. İç sahadayız. İç sahada iki bir alıyoruz. Vlahovic, Tchouameni. Şimdi rövanş maçı. Aynı ilk on biri tutacağım. Kazandı bu takım. Deplasmanda iki iki bitiyor. Biraz zorlanmışız. Trincao girip atmış. Vlahovic yine atmış. Benzema Delit. Şimdi son on altıda diğer sonuçlar Liverpool geçmiş. Chelsea geçmiş. Atletico Madrid geçmiş. Paris Saint-Germain geçiyor. Barcelona, Sevilla ve Bayern Münih. Çeyrek finalde rakibimiz Paris Saint-Germain oluyor. Barcelona Bayern Münih eşleşmesi. <laughs> İngilizler İngilizlerle, İspanyollar da İspanyollarla eşleşmiş. Bu arada Bellingham neden bu kadar yorgun? Dayanıklılık doksan yedi ama bu kadar yorgun. Brahim de yorgun. O halde sol orta saha diye ben Gakpo'yu oynatacağım.
Elif Elmas'a da Bellingham'ın yerinde şans vereceğim. Mbappe, Messi, Neymar. Evet, karşımızda çok sağlam bir takım var. Milinkovic Savic'i getirmişler. Deplasmanda bir sıfır alıyoruz. Gonzalo Ramos. Şimdi iç saha rövanş maçı. Bu sefer yorgunluklar çok aşırı fazla değil ama Konate'nin yerine Endika yapabiliriz aslında. Ya da Sven Botman. Sven Botman mutlu. Haydi bakalım. Mbappe, Neymar, Messi yine varlar. Hızlı simüle et diyoruz. iki bir alıyoruz. Botman gol atmış. Mükemmel. Chalobah stoperler gol atmış. Diğer çeyrek final eşleşmelerinde Atletico geçiyor. Liverpool geçmiş ve Bayern Münih geçmiş. Yarı finalde bize Atletico Madrid gelmiş. Bayern Münih de Liverpool'u ilk maçta üç bir yenmiş. Bak, Bayern Münih formasıyla çekiyorum videoyu. Bayern Münih gelecek galiba finalde. Eğer Atletico Madrid ve Jan Oblak'a geçebilirsek. Herkes fit. Zeki Çelik görüyorum orada. Başka da değişiklik görmüyorum. Jan Oblak. Bakalım o mu sağlam, biz mi sağlamız? Biz iki sıfır alıyoruz. Ramos yine atmış Hacı'nın yerine girip. Vlahovic de atıyor. Yani tur biraz garanti gibi. Geleceğin yıldızları bakalım gerçekten de geçebilecekler mi? Aşırı fazla yorgunluk yok. Kadroyu bozmayacağım. Deplasmanda iki bir alıyoruz. Brahim ve Vlahovic atıyor. Rahat geçtik. Bakalım finalde Liverpool mu yoksa Bayern Münih mi? E, finalde rakibimiz Bayern Münih olmuş. İkinci maçı da almışlar. Şimdi Premier Lig'de şampiyonluk gelmemiş. Manchester City altı puan farkla şampiyon olmuş. En çok gol atan takım olmuşuz sonunda ama. Yalnız en az gol yiyen takım değiliz. En az gol yiyen beşinci takımız yanılmıyorsam. Gençler, tecrübesizlik. Pep'i geçememişiz. F A Cup West Ham almış Manchester City'ye karşı penaltılarda. West Ham bizi elemiş bir de. Yalnız Karabağ Kupası bize gelmiş City'ye karşı. U E F A'yı kim almış? Real Betis Frankfurt'a karşı penaltılarda. Konferans Ligi Tottenham'ın oluyor Marsilya'ya karşı. Nadir gelişen Osasuna atakları. Yarı final oynamış adamlar. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı şu an Lewandowski. Vlahovic'in bir gol eksiği var. Leva'yı geçebilir mi finalde? Vlahovic Karabağ Cup'ta gol kralı olmuş. F A Cup'ta olamamış ama Premier Lig'de de olmayı başarmış. Sonradan atak yapmış Vlahovic, yirmi dört gol. Brahim de yirmi bir gol atıyor. Bir de bu listede Smith Rowe var on iki golle. En çok asist yapan Harry Kane. Smith Rowe ikinci. Brahim de var yedi asist. En iyi kaleci Edouard Mendy. Unai Simon ikinci. Hacı'nın reytingi de yükselmiş. Smith Rowe da yükselmiş. Bu dinamik potansiyel işi ara transfer döneminden itibaren de devreye giriyor olabilir. Unai Simon bütün maçlara çıkıp on altı tane gol yenmeyen maç çıkarmış. Toplam verimde Brahim Diaz coşturmuş. Brahim Diaz'ın merkez ofansif orta saha kartı da vardı. Ama ben sol kanat yaptım. Çünkü sol kanatta daha üstün reytingli bir oyuncu yoktu. Toplam kırk üç verim. Müthiş. Vlahovic kırk iki. Emil Smith-Rowe otuz bir verim. Çok kritik. Bellingham on iki gol on asist. Bellingham da iyi oynamış. Ramos otuz altı maçta dokuz gol atmış. Ama Hacı daha verimli. Hacı da iyiymiş. Maç başına Ramos biraz daha verimli, orası da ayrı da.
Chalobah stoperden dört gol atıyor. Elif Elmas iki gol yedi asist. Bak Elif Elmas daha fazla fırsat bulmuş ligin ikinci yarısında. İyi iş yapmış. Koçum benim. Joao Pedro'ya da üç şans verilmiş ama gol atamamış. En az oynayanlar Gakpo'yla Joao Pedro. Sanchez de hiç oynamamış. Olmadı biz Sanchez'e burada Şampiyonlar Ligi'nde fırsatı verelim ya. <laughs> Acıdım. <laughs> bir doksan yedi boyu var. Elif Elmas'ı da yedeklerden alırız. Hacı oynasın. Şimdi hiçbir yere ayrılmayın maça geçiyorum diye. Maçı izledikten sonra heyecanlı bir maç olacak. Garanti kazanacağımız yok. Yani takım öyle gösteriyor ama bakalım nasıl olacak. Ondan sonra da Dünya Kupası'nı kazanmaya çalışacağız. Maç izlemeyi istemiyorsanız maçı atlatın. Dünya Kupası'ndan devam edin. Ama şimdi maça geçiyorum. Şampiyonlar Ligi finali, geleceğin yıldızları. Bende de Alphonso Davies yazıyor bu arada arkadaşlar. on dokuz Davies yazıyor arkamda merak ediyorsanız. Alphonso Davies karşımızda. Ne hikmetse forma giydim ayda yılda bir ve finalde, Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern Münih denk geldi. Çoğu zaman denk gelmez yani. İlk atak Bayern Münih'ten. Goretzka çok iyi geçti. Gore ama Pedro Porro'ya bak. Mükemmel defans. Alphonso Davies geleceğin yıldızlarında yok. Aslında yaşı tutuyor ama zaten sağlam olduğu için o artık bir yıldız. Bu arada ilk şutumuzda Brahim çekiyor. Kısa oynadım. Brahim'in ortası Hernandez. Chalobah kazanır mı? Tchouaméni'ymiş pardon. Ianis Hagi. Bir hareket güzel. Yalnız Upamecano bırakmadı. Leroy Sané. Leroy Sané Pedro Porro'dan iyi sıyrıldı ilk anda. Leroy Sané hala tutuyor topu. Oo, bir omuz attı. Hakem oralı olmadı ama Chalobah geldi. Aldı o topu. Arkadaşlar size bir soru. Bu geleceğin yıldızları arasında verilen reytinge kim ulaşır sizce? Sanchez bu arada güzel bir kurtarış yapıyor. Yani mesela Vlahovic doksan üç. Aslında doksan iki idi de. Reytingleri kopyalayınca bu arada gol yiyoruz. <laughs> Pedro Porro'dan içeri. Vlahovic bir Lewandowski olabilir mi ileride? Ben hiç sanmıyorum. doksan iki reytinge de hiç ulaşamaz diye düşünüyorum FIFA'da. beş sene sonra bu video aklıma gelip de hala içerik üretiyorsam FIFA içeriği ve doksan iki reyting olmuşsa sözlerimi yutacağım. Bu videoyu da göstereceğim. E, doksan üç reytingli Bellingham var ama onu da sanmıyorum. Maksimum seksen dokuz. Maksimum yani. Ianis Hagi. Dušan Vlahovic. Vlahovic bir hareket. Oo, çok iyi de geçti aslında. Dribbling mükemmel. Ianis Hagi bir rulet. Vuruş dışarı. Ianis Hagi beş yıldız zayıf ayak. Onu bir kontrol edeyim dedim. Sol ayaklı zaten. Kendine inanamıyor. Şimdi yapay zekada şöyle bir durum da var arkadaşlar. İsterseniz tüm oyuncularınız doksan dokuz olsun. Bazen yenemiyorsunuz hiçbir türlü. Yani şahsen benim için öyle. Bazen inanılmaz oynuyorlar. Bazen de çok kötü oynuyorlar. Bu sefer millet acaba amatörde mi oynuyor diye sormaya başlıyor.
FIFA öyle bir oyun işte. Müller alamadık. Leroy Sané bak dripling'den anlaşılıyor. İnanılmaz top tutuyorlar. Chalobah pas kötü. Bizim pas da berbat. Oo, orada bir hata oldu. Enteresan. Chalobah korner. Eğlenceli bir maç olacak dedim ama berbat bir maç oluyor ilk yarısında en azından. Taktik değişikliğine gideceğiz. Korner Vlahovic. Hoca bitir abi. Şimdi taktiğimizi bir değiştirelim. dört dört bir bir atak. Brahim geliyor O F'ye. Sol orta saha Damsgaard var. O da çok iyi görünüyor. Onu oynatalım. Tchouaméni, Bellingham kalsın. Sol beke. Bekimiz var mıydı? Endika oynayabilir orada. Elif Elmas da oynar. Niye oynamasın? Sağ bek hatta oynatayım. Gerçi sol ayağını daha kullanabilen bir Elif Elmas var. Tamam. Sağ bekte de Konate oynasın. Ayrıca ben şu taktikleri de değiştirmemiştim. Her şey dengelideydi. Ben hızlı oyun kuru aldım. Şimdi daha çok atak yapacağız bakın. Bu arada Pedro Porro sağ bek oynayabilirdi. Ben onu fark etmedim de neyse. Vlahovic. Aha Verkaç tamam. Burada iş bitti. Sol ayağında bir de Vlahovic'in. bir bir. Dušan Vlahovic. Oo, Bayern'e karşı <laughs> Haaland sevinci yapıyor Vlahovic. Geleceğin Lewandowski'si olabilecek mi? Brahim Diaz, Vlahovic yeni bir fırsat. Vlahovic biraz yavaş kaldı. Vlahovic bir hareketle biraz daha hızlandı. Elif Elmas. Elif, Elif. Güzel. Gayet başarılı. Damsgaard şu pasa gel. Ohoho. R bir ile pası verdim. Sert pas. Vlahovic burada atıyor. Aha gelin halay çekelim diyor bir de. Gençler. <laughs> Sparta Prag'ı seçme sebebim de S var logoda. O yüzden hani Future Stars, Star, Yıldız. S'den dolayı seçtim. Bir de yıldızları vardı yanılmıyorsam. Güzel, bomboş kaldı. Vlahovic ikinci yarıda bambaşka. Bellingham, o da hata destek veriyor. Vlahovic, o berbat verdi o pası Vlahovic. Ama aha Tchouaméni öyle bir aldı ki. Tchouaméni, Tchouaméni, Neuer. Lewandowski. Aslında Lewandowski'nin de T O T I ratingleri yani doksan yedi miydi doksan sekiz miydi Leva? O ratingi mevcut olacaktı burada. Diğer oyuncuların da daha üstün kartları varsa. Neyse, onu başarabilsek çok güzel olur. Brahim Diaz. Brahim Diaz vuruş. Oo, Neuer. Aha. Neuer. Müller. Chalobah. Bravo. Chalobah iyi oynadı aslında. Şimdi Dušan Vlahovic. Bir hareket. Bir hareket daha. Dušan Vlahovic. Güzel. Dušan Vlahovic. Oo, çok inanılmaz yavaş bir McGeady spin yaptı ama Manuel Neuer baskı altında. İkinci yarıda taktik değişikliğimiz işe yaradı ya. Yani taktik FIFA'nın yüzde ellisi yapay zekaya karşı. Gerçi F U T'ta da öyle de <laughs> her türlü. dört dört bir bir de son dönemlerde böyle yapay zekaya karşı mükemmel gidiyor arkadaşlar.
Tavsiye ederim. Bu dört dört bir bir O F'li olan O F rolündeki oyuncu bir ton gol atıyor. Burada Brahim Diaz pek bir şey yapamadı. Onu olmadı değiştirelim. Elif Elmas, Damsgaard, Vlahovic. Vlahovic baskı var. Bellingham. Güzel, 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 güzel. Vlahovic. Çok iyi. Mükemmel. Bellingham. Bellingham. Abi Neuer yemedi o fake'i. Neuer yere atmadı kendini. Bravo Neuer. Açı daralınca dedim bir fake atalım. Burada çok tehlikeli bir pozisyon. Offside mı Leva? Değil. iki iki. Atamayanı attılar. Burada Lewandowski versus Vlahovic var. Hadi bakalım Vlahovic gidip atar mı? Vlahovic. Vlahovic canlandı ikinci yarıda. Bu arada Lewandowski şimdi tekrar gol krallığını ele geçirdi. Damsgaard. Tchouaméni. Oo, zayıf vuruş. Konate yorgun. Pedro Porro'yu sağ kanat beke çekeceğim. Sağ kanada Trincao'yu getireceğim. Kimi? Saliba ne kaydı be. Bravo. Şimdi Vlahovic, Brahim Diaz, Vlahovic, Vlahovic. Ooo, nasıl geçti <laughs> orada Upamecano'yu? Vlahovic, Alfonso kapattı, Neuer de kurtardı. Chalobah, Trincao, Tchouaméni. Şutlar kaç bilmiyorum. Şutlar çok iyi değil Tchouaméni'de. Neuer Tchouaméni'yi geri gönderdi. Şimdi Brahim, onun şutlar felaket de. Rahat gördü yine Neuer. Brahim Diaz, Vlahovic. Güzel, çok iyi. Yine yedi bitirdi Upamecano'yu ama sağ ayağına hep denk geliyor. Aha, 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 işte bu. Yes. Kaleciden nadiren sökebildiğim zamanlardan bir tanesi. Neuer. Oo, işte bu. Çok böyle yaklaştığım oluyor da hiç atabildiğim olmadı. Vlahovic hat-trick'i yaptı. G G Neuer. O kadar da iyi oynadı aslında Neuer. Son atak Bayern Münih'ten derken Endika araya giriyor ve bu maçı alıyoruz. üç iki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış oluyoruz. Şimdi sırada Dünya Kupası var. Acaba Ballon d'Or bizim takımdan birine gelir mi? Jude Bellingham aldı ve Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdı. Arkadaşlar buradan atlayalım şimdi. Dünya Kupası gruplarımızı görelim. Grubumuzda Kuzey İrlanda, Meksika ve Finlandiya var. O kadar kolay bir grup ki. Hemen şöyle üç maçı da yapıyoruz. bir sıfır, iki sıfır ve bir sıfır gol yemeden bitiriyoruz. Diğer gruplarda Fransa namağlup çıkmış Polonya ile beraber. Grup C Danimarka, İspanya, Çek Cumhuriyeti elenmiş. Brezilya, İngiltere. Güzel. Almanya, İsveç. Almanya çıkabilmiş. üçte üç yapmış onlar da. Ah Kanada. Bak üç puanla bitiren üç takım, Kanada sonuncu. Tüh be. İtalya, Hollanda. Burası da sağlanmış. Romanya zorlamış. Belçika, Portekiz. Güzel. Arjantin, Ukrayna. Yani bir sıkıntı olmamış gibi. Bize Polonya gelmiş. Danimarka İngiltere'yi elemiş bile. Meksika Fransa'yı elemiş. Oha, bizim grubun ikincisi. Okey, şimdi ilk maç Mehmet Yıldıraz Türk hakem.
Tek maç bu. Sim üç bir. Smith Rowe, Brahim, Vlahovic. Yani Lewandowski'yi eledi Vlahovic. Bak orası da yeni aklıma geldi. Geçmiş olsun Leva. Almanya Hollanda'yı elemiş, Belçika Ukrayna'yı elemiş, İtalya İsveç'i, İspanya Brezilya'yı geçmiş. Portekiz de Arjantin'e. Brezilya Arjantin ikisi de elendi. Bize İspanya denk geldi. Meksika geçti yine. Danimarka ile eşleşmiş onlar. Bel O Almanya'yı Belçika yenmiş. İtalya'da Portekiz. Biz Ferran Torres'i sağ kanatta oynatabiliriz aslında. Sağ kanatta oynayabiliyor. Chalobah mecbur oynayacak. Unai Simon da ülkesine karşı. İlk on birleri bu şekilde görüyorsunuz. Yani biz daha iyiyiz her türlü. Bunlara yenilecek halimiz yok. üç bir. Rahat. İtalya Portekiz'i geçmiş. Bize İtalya geldi şimdi. Finalde Meksika gelir mi acaba? İtalya'yı geçersek gelemiyor. Belçika'ya elenmişler üç bir. Belçika finalde. O zaman diğer finalisti burada belirleyelim. Abi Konate neden kendine gelemiyor? Biz şu bizim dört dört bir bir ile simüle edelim. Kariyerde üçlü defansı simüle edince aslında iyi olmuyor. Bir sol bek yok adam akıllı da Tomiyasu'yu sol bekte oynatacağım. Bu kadro bence alır. İtalya, Donnarumma rakip. İtalya, İtalya, iki bir. Belçika'da Almanya'nın şöyle hali arkadaşlar. Ha Almanya ha Belçika. Aha finale de geldik. Tchouaméni'nin yerine Elif Elmas'ımı oynatırım. Hacı'yı O F'de oynatırım. Ferran Torres'e sağ kanatta şans veririm. Bu sefer Unai Simon oynasın. Chalobah neden yorgun bilmiyorum. E, Saliba oynasın Ndicka ile beraber o zaman. Vlahovic'ten yine bir hat-trick gelir mi? Bu sefer onlar üçlü defans oynuyorlar. Çok sağlam kadro aslında. Lukaku Hazard forvet. Lukaku O F. Bir geri çıkalım. Bir daha yapalım bunu. Değişen bir şey olmadı. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Yok, değişmiyor. Garip. Neyse. Geçiyoruz finale. Dünya Kupası'nı kaldırmaya. Bu sefer kaptanlık pazı bandını Vlahovic'e verelim. O kaldırsın. Finale geçelim. Evet. Dünya Kupası'nı belki de son kez bu FIFA'da görebileceksiniz. FIFA yirmi üçte olmayabilir Dünya Kupası. Genç yıldızlar, geleceğin yıldızları bir araya toplanırlarsa Dünya Kupası finaline giderler. Bu kez diğer formamızı giymişiz. Güzel. Enteresan, bu takımın üç forması var demek ki. Ama iyidir. Elif Elmas. Şu hareket çok güzel ya. Rakipleri hep böyle dengesini kaybettiriyor. Elif buradan enteresan bir vuruş dışarı. Pardon ya, ben ne diyorum, bu Macaristan forması. <laughs> Sparta Prag forması değil. Elif Elmas, Vlahovic. Aha güzel, çok iyi. Oo, paslaşmaya gel. Lan Bellingham nasıl vurdun? Aslında benim suçum. Yakın direkt bomboş gidiyorum, kalecinin üstüne doğru vuruyorum. O da kalecinin üstüne vuruyor. Bu arada Eden Hazard, sen ne ara oynamaya başladın ya? Eden sen sakatlanmadın mı? Hareketlere gel. Ama pas kötü. Jude.
Tomiyasu. Ha, Tomiyasu'yu oynatıyoruz sol bekte. Onu da görmüş oluyoruz. Şimdi Vlahovic sol tarafta Damsgaard var. Damsgaard. Damsgaard çok iyi bir pas bıraktı. Ianis Hagi golünü atıyor. Damsgaard'la burada çift üçgene bastım. Yani hem önüne hem de havadan attı. Onu çok nadiren kullanırım ama işe yaradı. Güzel. Hagi bir sıfır. Damsgaard. Damsgaard uzaklardan yokluyor, dışarı vuruyor. Bu arada Belçika'da ülke sıralamasında bir numara yanılmıyorsam. O yüzden onların gelmesi de aslında iyi. Çok sağlam takımları var. Bu arada Ianis Hagi iptal ettim birkaç pas orada. Battı. Battı. De Ketelaere genç oyuncu Unai Simon mükemmel kurtarıyor. Eden Hazard. De Ketelaere, Unai Simon yine ona karşı kurtarıyor. Ianis Hagi bir kez daha o hareket. Ianis Hagi! Oo, Courtois. Elif Elmas. Elif. O da vuracak. Engellendi. Ama free kick. En iyi free kickçimiz, serbest vuruş isabeti harbiden Damsgaard'ın en sağlamı. Damsgaard'ın Danimarka'yla golü vardı yanılmıyorsam Euro'da. Şimdi Damsgaard Dünya Kupası mıydı? Euro muydu? Güzel. Oo, biraz sert mi vurdum? Ne yaptım? Dušan Vlahovic. Çok iyi. Çok iyi. Dušan Vlahovic sol ayağınla vur. Courtois kurtarıyor. Aman alamadık. İnmedi de aşağı. Ketelaere, Carrasco. Endika. Bravo. İlk yarı bir sıfır bitiyor arkadaşlar sadece. Şimdi ikinci yarının ilk hata Belçika'dan K D B verdi. Januzaj, o orada dengesini kaybeden bir üç numara var. Unai Simon iyi kurtarıyor. Rahat kurtarış aslında. Kısa mı oynayacaklar? Aynen ta kendisi. Damsgaard mükemmel müdahale. Araya giremedik. Şimdi Denayer. Denayer'den sök abi. Ramos oyunda bu arada. Onu aldım. Vlahovic bravo. Damsgaard. Damsgaard. İyi rulet. Yön değiştirdi. Güzel. Damsgaard. Januzaj üstünde. Damsgaard bir daha yön değiştirdi. Çok güzel. Tomiyasu buralarda. Elif Elmas. Plase. Courtois. Damsgaard bir hareket. Çok iyi. Ramos sağdan yardırıyor. Ramos sağ kanat oynuyor. Ramos'un ortası. Güzel. Aa, kontrol etti eleman. Vuruşa bastım ama vuruş yaptım yani. Bu arada Tomiyasu'dan mükemmel bir şut. Courtois. Carrasco. Lukaku boşluğu buldu. Golü attı. Lukaku. Big Rom bir bir. Michy Batshuayi oyunda bu arada arkadaşlar. Ona ne demeli? Vay be. Hazard'ın yerine geldi. Vlahovic. Oy, çok güzel gidiyor gibi göründü ama. Kalecinin üstüne. Hagi ara pasını vermedi ilk anda. Ramos. Ramos çok iyi pas. Oo, Hagi kalecinin üstüne vurdu yine. Elif Elmas Batshuayi'den söktü. Haydi abi, adamlar üç stoperle oynuyor. Yardır koçum, yardır Hagi. İşte bu. Ianis Hagi O Courtois, dönen top Courtois yine ama Vlahovic'e düşüyor. Artı iki de yıkılıyor Belçika. Abi Courtois ne bu ya? Diğer maçta Neuer, bu maçta Thibaut Courtois. Golün tekrarı Hagi dara geldi iyice. Ama şu kurtarış neydi öyle? İkinci fırsatta Pedro Porro'ydu galiba vuruşu yapan ama fırsatçı golcü Dušan Vlahovic. Doğru zamanda doğru yerde. iki bir. Hocam bitir de evimize gidelim. Dünya Kupası'nı alalım. Adamların acelesi yok. Mükemmel. Arkadaşlar tek sezonda geleceğin yıldızlarıyla hem Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz hem de Dünya Kupası'nı alıyoruz. Vlahovic gayet iyiydi. Hagi çok iyiydi bu maçta. Vlahovic az sonra kaldıracak kupayı. Arkadaşlar Ultimate Team oynuyorsanız Ultimate Team'de geleceğin yıldızlarına göz atmayı unutmayın. Bugün son yanılmıyorsam ve Vlahovic de Dünya Kupası da kalktı. Bu şekilde bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz diyeceğim ama hızlıca burada hala kalan krallar için bakalım Vlahovic Ballon d'Or'u kazanabildi mi? Hemen onu görelim. Maçın adamı kesinlikle o Courtois onda on almış. Adam dokuz kurtarış yapmış ya. Vlahovic dokuz nokta iki, Hagi sekiz nokta dokuz. Ve yılın futbolcusu Dušan Vlahovic olmuş gerçekten arkadaşlar. Tipinden anladım. doksan üç reytingde Dušan Vlahovic. Bakalım gerçekte de ondan bekleneni gösterebilecek mi Juventus'ta? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like butonuna tekrar hatırlatıyorum. Basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.